Merhaba. Gülseren Budayıcıoğlu'nun aynı isimli romanından uyarlanan ve hepimizi ilk bölümünden beri ekranlara kitleyen Kral Kaybederse de neler olacak? Haydi gelin hep birlikte öğrenelim. Öncelikle diziyi henüz izlemeyenler için biraz karakterlerden bahsedelim. Kenan. Kitabın ana karakteri. Çekici, karizmatik, zeki ve kadınların kolayca etkilendiği bir adam. Küçüklüğünde ailesinden sevgi görmemiş, özellikle babası tarafından aşağılanmış ve ezilmiş. Bu travmalar, onun ilerleyen yıllarda sürekli kazanmak zorunda hisseden biri olmasına neden oluyor. Handan. Kenan'ın eşi. Kenan'la üniversitede tanışıyorlar. Handan mimarlık bölümünde okurken Kenan da inşaat mühendisliği okuyor. Handan Kenan'a çok aşık. Onun çapkınlıklarını bilse de bu sebepten hep göz yumuyor. Ama bir gün en yakın arkadaşı Özlem ile kocasının ilişkisi olduğunu öğrenince onun için bu hikaye yeniden başlıyor. Özlem. Handan'ın en yakın arkadaşı. O da Kenan'ın etrafındaki tüm kadınlar gibi Kenan'a aşık. Fadi. Kenan'ın hayatına giren kadınlardan biri, Kenan'ı derinden etkileyen, güçlü ve bağımsız bir kadın. Bakalım bu hikayede neler olacak? Kenan için hayat sıradan ilerlerken, Handan'ın Özlem'le Kenan'ın ilişkisini öğrenmesiyle işler değişmeye başlıyor. Handan tüm kadınlara göz yumarken en yakın arkadaşı ve kocasının ihanetini kabul etmiyor ve çok aşık olduğu kocasından boşanıyor. Kenan durur mu? Handan'dan boşanınca Özlem'le evleniyor, fakat bu sefer de Özlem'i Handan'la aldatmaya başlıyor. Handan Özlem'den intikam alabilmek için onun bu ilişkiyi öğrenmesini sağlıyor. Özlem bu ilişkiyi öğrenince Kenan'dan boşanıyor ve Kenan'la Handan tekrar evleniyorlar. Kenan'a saplantılı aşık olan Özlem ayrılığı kaldıramayarak depresyona giriyor, hayatı alt üst oluyor. Tüm bunlar olurken Kenan Baran kulüpte tanıştığı Fadi'yi gözüne kestiriyor. Üniversite öğrencisi olan Fadi kulüpte kısa sürede önemli bir eleman haline geliyor. İngilizce kursuna gitmek isteyen Fadi'ye Kenan yardımcı oluyor. Okulu bittikten sonra ona iş buluyor ve ev tutuyor. Kenan ve Fadi artık bir ilişki yaşamaya başlıyorlar. Bu ilişki 10 yıl kadar devam ediyor. Fadi Kenan'ı sürekli Handan'dan boşanmaya zorluyor. Ama Kenan Handan'dan boşanmayı hiç istemiyor, iki kadının da hayatında kalmasını istiyor ve bir gün Fadi Kenan'la Handan'ı bir kutlama için giyinmiş evden çıkarken görünce kendisine hakim olamayıp Kenan'a saldırıyor ve bu olaydan sonra Kenan'ın aramalarını açmıyor, ona geri dönmüyor. Kenan çok uğraşsa da Fadi'ye ulaşamıyor ve Fadi'yi kaybettiğini hisseden Kenan psikolojik olarak çöküşe geçiyor, işe gitmemeye başlıyor, elindeki gücü kaybediyor. Handan iyice çöken Kenan'dan umudunu kesiyor ve ondan tekrar boşanıyor.
Fadi ise psikolog Gülseren Hanım'a gitmeye başlıyor. Kenan'ın başına bir sürü olay geliyor. O kadar kötü duruma düşüyor ki şoförü İsmail'in evinde yaşamaya başlıyor ama İsmail'in ailesi onu istemiyor. Bir gün kalp krizi geçiriyor ve bunu öğrenen Handan Kenan'a yardım ediyor, onu bir huzur evine yerleştiriyor. Kenan burada içine kapanıyor. Bu huzur evinde bahçıvan Saliha Hanım'la tanışıyor. Saliha Hanım'ın sakat kalan torunu için yardımlar topluyor, muhasebeci olarak huzur evinde çalışmaya başlıyor ve Saliha Hanım'ın torunu Vedat'a bu parayla tekerlekli sandalye alıyor. Kenan bu aileye o kadar bağlanıyor ki ona bir şey olursa maaşının bu aileye kalması için Saliha Hanım'la evleniyor ve Kenan'ın hayatı bu huzur evinde son buluyor. Bir kralın hayatı, kazandığı zaferlerle değil kaybettiği savaşlarla şekillenir. Kenan hayatı boyunca kazanmaya odaklanmıştı ama en büyük sınavıyla karşılaştığında tüm bu zaferlerin illüzyon olduğunu anladı. Peki sizce Kenan gerçekten kaybetti mi? Yoksa kendini bulması için bu yenilgi ona bir ödül müydü? Yorumlarınızı bekliyoruz. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.